Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün beraber kimyasal hesaplamalarla ilgili soru çözümü yapacağız. İlk sorumuz, sabit hacimli bir kapta on üç nokta altı gram amonyak gazı varmış. Denkleme göre yakılıyormuş. Buna göre hangileri doğrudur diye soruyor. Denklemli sorularda hemen ipucundan yola çıkarak molü bulmakta fayda var sevgili arkadaşlar. Hemen biz molünü kenarda bulalım. bir mol amonyak, şuradan hesapladığımız değerlere göre on yedi gram. <clears throat> Acaba kaç mol amonyak? on üç virgül altı gram. Bu da sevgili arkadaşlar şöyle çaprazladığımız zaman on üç virgül altı bölü on yedi yapıyoruz. Bu da buradan sıfır nokta sekiz mol bizim molümüz çıkıyor. Şimdi amonyağımızın miktarı sıfır nokta sekiz molmuş. O zaman diğer bileşenler de buna orantılı olmak zorunda. Hemen hesaplayalım. Şurası sıfır nokta sekiz mol olursa burası iki mole iki buçuksa bunun yani sıfır nokta sekiz olduğunda dört katı ve onla bölünmüş. iki buçuğun dört katı on ve ona bölünmüş bir mol olacaktır. Aynı şekilde iki mole iki mol ise sıfır nokta sekize de sıfır nokta sekiz olacaktır. iki mole üç mol ise sıfır nokta sekize de bir nokta iki mol olacaktır. Şimdi bu mollerini bulmamız neyi? Birazdan soracağı soruları rahatlıkla yapmamızı sağlayacak. bir nokta iki mol su oluşur demiş. Evet, öyle bulduk. Doğrudur. yirmi dört gram N O oluşur. O zaman N O'nun molünü hesaplayacağız. bir mol N O azot monoksit otuz gramdır arkadaşlar. sıfır nokta sekiz molü ne kadar diyoruz? Bu da buradan otuzun sıfır nokta sekize çarpımı sıfır nokta sekiz çarpı otuz, bu da eşittir yirmi dört gram yapıyor. Demek ki bu da doğru. Son olarak otuz iki gram oksijen kullanılır demiş. Molünü bildiğimiz için oradan yola çıkarak bir mol oksijen kullanılmış. O da otuz iki gram yapıyor. Demek ki bu da doğru bir öncül. Cevap seçeneğimiz Edirne. Bir diğer sorumuz bir tepkime vermiş. Tepkime ile ilgili eşit hacimlerde azot ve hidrojen gazlarının, buraya dikkat ediyoruz. Eşit kelimelerine eşit hacim, eşit mol, eşit gram, eşit atom sayısı gibi.
Tam verimle, yani eşit hacim girdiklerinde tam verim demek arkadaşlar artma olabilir, olmayabilir. Dolayısıyla tam verimli tepkimelerde katsayıları kontrol etmenizde fayda var. N H üç gazı oluşurken, yani tam verim insanda birazcık artma yok gibi algı oluştursa da artabilir sevgili arkadaşlar, unutmayınız. Şimdi o zaman denklemimizde eşit hacim dediğine göre ben şöyle katsayılara baktığımda bire üç lazım. Yani peki ben eşit hacim aldığımda hepsi gaz olduğunda katsayıları gaz litre gibi düşünebilirim. Örneğin buradan üç birim hacim aldığımda, buradan da üç hacim aldığımda sonuçta eşit hacim almak zorundayım. Büyüğe göre bakıyorum. Dolayısıyla azotumuz fazla geldi. Yani buradan bir harcanacak ve iki hacim artmış olacak. iki artar. Aynı şekilde ne kadar oluşur derseniz iki hacimde amonyak oluşur. Şimdi hidrojen gazı tamamen harcanır diyor. Bakıyorum üç hidrojen, üç bir hacim almışım ve hiç kalan yok. Dolayısıyla tamamen harcanmış. Harcanan azotun oluşan amonyağa hacimce oranı. Harcanan azot cevap bir. Oluşan amonyak iki birim. Dolayısıyla bir bölü iki oluşmuş. Bu da doğru. iki hacim amonyak, şey, azot artarken bakıyoruz, evet. üç hacimde hidrojen harcanır diyor. Bakıyoruz üç hacimde hidrojen harcanmış. Özür dilerim, artarken değil harcanırken demiş. Buradaki ifadeyi düzeltiyoruz. Artan miktar iki hacim. Dolayısıyla bu seçeneğimiz yanlış oluyor. bir ve iki cevap seçeneğimiz. Şimdi bir başka sorumuz. Bu da saflıkla ilgili bir soru. kırk gramlık saf olmayan bir bakır örneği var elimizde, cevher. İçerisinde başka maddeler de karışmış. Sadece bakır değil demektir bu. Yeterli miktar nitrik asitle tepkimesini görüyoruz. Bu denkleme göre normal koşullarda sekiz nokta doksan altı litre N O iki gazı oluştuğuna göre bakırın yüzde kaç saflıkta olduğunu bize bulmamızı istiyor. Yani harcanan bakırın oranını bulacağız, miktarını bulacağız. kırk gramın şu kadarı ise yüzde ne kadardı diye bir orantı kuracağız. Oradan da saflığını bulacağız. Bunun için yine verdiği ipucundan mole geçiyorum. sekiz nokta doksan altı litre. Bizim sihirli litre sayılarımız vardı bilirsiniz. Şöyle bir hatırlatayım. yirmi iki dördü görürseniz bir mol olduğunu, on bir iki görürseniz sıfır virgül beş mol olduğunu, beş virgül altı görürseniz sıfır virgül yirmi beş mol olduğunu, otuz üç virgül altı görseniz bir buçuk olduğunu, kırk dört sekiz görürseniz iki mol olduğunu ve seksen dokuzun bunun da iki katı seksen dokuz virgül altı görseniz de dört mol olduğunu tahmin edeceksiniz. Ya da diyeceksiniz ki bir molü yirmi iki dört ise kaç molü sekiz nokta doksan altı.
Ama buradaki sayıları bilirseniz buna göre oranlamak daha kolay. Şimdi ben bunun dört mol olduğunu biliyorum ama seksen dokuz altı. Burada sekiz doksan altı yazılmış. Onda bire düşürülmüş. O zaman dört molü de onda bire düşürüyorum ve sıfır nokta dört mol diyorum. Dolayısıyla molümüz bulundu. Ne kadarmış? sıfır nokta dört mol N O iki. Hemen N O ikinin olduğu kısma sıfır nokta dört yazıyorum. Şimdi denklemdeki katsayılar bizim yemek tarifi. sıfır nokta dört veya diğer bulduğumuz sayılar da bizim ona göre o ölçekte büyütüp küçülttüğümüz miktar. Yani illa aynı sayılara ne yapmak zorunda değiliz? Aynı sayılarda oluşturmak zorunda değiliz. iki mol oluşturacağız diye bir kaide yok. Bunun üstü ve altı oluşabilir. Dolayısıyla sıfır nokta dört mol madem N O iki oluşmuş, hemen diğerlerinin katsayısını hiçbir işlem yapmadan buluyorum. iki sıfır dört olmuşsa buradaki iki de sıfır dört olur. Ya da ikiye iki ise sıfır dörde sıfır dört diyorum. bire iki ise sıfır dörde de sıfır iki diyorum. Burada da bire bir ise bu arkadaş da sıfır iki diyorum. bire dört ise sıfır iki sıfır sekiz diyorum. Sormuyor ama nasıl bulunuru göstermek için söyledim. Bakıra dönecek olursak, şimdi bizim harcanan bakır miktarını bulduk. Bize lazım olan aslında şu ve şu ilişkiyi yakalasak yeterliydi. Diğerlerinde nasıl bulunduğunu gösterdik. O zaman diyorum ki ben sıfır nokta iki mol bakır harcadığıma göre sıfır nokta iki mol bakır sevgili arkadaşlar altmış dört bunun mol kütlesi. O değerle mol sayısını çarptığınızda gramını bulmuş olursunuz. Ya da diyeceksiniz ki bir mol olsaydı altmış dört gram, sıfır nokta iki molü acaba kaç gram diyeceksiniz. Buradan x'i iki ile çarptığınızda on iki virgül sekiz, sıfır iki ile çarptığınızda on iki virgül sekiz gram olarak bulacaksınız. Şimdi tekrar başa dönersem kırk gram örnek var ama benim harcadığım miktar on iki virgül sekiz. O zaman şöyle diyeceğim sevgili arkadaşlar. kırkın on iki virgül sekizi saf bakırsa yüzün kaçı bakırdır diyorum. Buradan da şöyle işlemlerimizi yaptığımızda x değerimiz yüzde otuz iki çıkacaktır. Demek ki yüzde otuz iki saflıkta bir neyimiz varmış? Bakırımız varmış sevgili arkadaşlar. Şimdi eşit kütlede C iki H dört ve oksijen gazları şekildeki gibi tepkimeye sokulmuş. Buna göre tam verimle yine artma olabilir diyor. Neden? Çünkü eşit kelimesi geçmiş. Eşit kütle artabilir. Dolayısıyla e, tepkimede oluşan karbondioksit gazının kütlesini biliyormuşum. O zaman neleri hesaplayabilirim? O zaman biz düşünelim. Karbondioksitin oluşan miktarı belliyse, örnek veriyorum kırk dört gram, on gram, beş gram her neyse. Şuradan karbon ve oksijen kütleleri bana verilmiş, mol kütleleri. O zaman karbondioksit gazının molü bulunur.
Kütleyi biliyorum. O zaman mol ağırlıklarını da biliyorum. Molünü buldum. Şimdi denklemden bu arkadaşın molünü bilirseniz herkesin molünü hesaplayabilirsiniz demektir. Neden? Çünkü denklem gördüğünüz gibi katsayılarla ilişkili. O zaman başlangıç karışımının kütlesi. Bunu hesaplayabilmem için bu arkadaşın molünü hesapladım. Bu arkadaşın molünü hesapladım. Fakat bunlar harcanan değerler. Bana eşit kütle dediği için büyüğüne göre küçüğünün de aynı olmasını düşüneceğim. Buradan farz edelim biz molü bir bulduğumuzu farz edelim. Ya da şuradaki sayıyla orantılı olsun iki bulduğumuzu farz edelim. Molü iki çıksın. O zaman ben üç mol oksijen bir mol de C iki H dört harcamışımdır. Oksijenin miktarı otuz iki çarpı üçten doksan altı gram. C iki H dördün miktarı da iki tane C on iki çarpı ikiden yirmi dört. dört çarpı birden de dört, yirmi sekiz. Bu arkadaş da yirmi sekiz gram harcanmıştır. Fakat diyor ki eşit kütle, o zaman doksan altı şar gram almışımdır. Neden? Büyüğe göre düşüneceksiniz. O zaman da yüz doksan iki gram biz başlangıç karışımı vardır diyebiliyorsan burada da o sayı neyse ona göre o miktarı bulabilirim. Demek ki başlangıç karışımının kütlesini gayet rahat hesapladım. Artan madde zaten belli C iki H dört ve ne kadar arttı? doksan altıdan yirmi sekizini kullanmışım. Geri kalanında ne olacak? Çünkü her ikisinden doksan altı şar almak zorundayım. Buradan da buradan da benim farz ettiğim miktara göre. Dolayısıyla artan maddenin kütlesini de bulabiliyorum. Oluşan suyun kütlesi, e, suyun mol sayısını buluyorum. O zaman da yani bunu iki mol demiştim. Bu da iki mol. Dolayısıyla molünü biliyorum. Hidrojen, oksijen değerlerini biliyorum. Onun da kütlesini bulabiliyorum. Evet, şimdiki sorumuzda bir verimle ilgili soru sevgili arkadaşlar. Verim yüzdesini hesaplarken önce bir formülümüzü hatırlayalım. Yüzde verim formülümüz gerçek verim bölü teorik verim çarpı yüz şeklinde hesaplıyoruz. Şimdi dönelim sorumuza bakalım. Kükürt ve oksijen elementlerinden oluşan bir bileşik söz konusu. Reaksiyona girenler belirtilmiş. Kükürt ve oksijen nereden biliyorum? Çünkü harcanmışlar. Oluşan üründür. Dolayısıyla S O üç gazı yani kükürt trioksit oluşmuş. Burada denklemi denkleştirdiğimde şurası üç bölü iki olur. Burası bir, burası bir. Şimdi gerekli olan miktarları ben, e, denklem üzerinden görelim. Kükürtümüz otuz iki, oksijenimiz on altı. Bunu da verelim. Dolayısıyla burası kırk sekiz gram. Burası da otuz iki gram harcanabilir. Yani denkleme göre. Peki biz ne harcamışız? Onu da diğer kalemle yapalım. Şimdi buradan oksijenimize baktığınız zaman on ikide başlamış, üçte bitirmiş. Yani dokuz gram harcamışız. Kükürtümüz ise dokuzda başlamış, üçte bitirmiş. Bu da altı gram harcanmış. dokuza altı mantıklı bir oran mı? Evet, mantıklı bir oran harcanmış. Peki biz hepsini kullansaydık, yani on iki gram oksijenin tamamını, dokuz gram kükürdün tamamını kullanabilir miyiz diye soruyorum. Cevap kırk sekizin eğer on ikisini harcamaya kalkarsam, yani kırk sekiz yerine on iki harcamaya kalkarsam otuz iki yerine de sekiz harcamam lazım. Dolayısıyla burada kükürt her halükarda artacaktır. O zaman artacağına göre benim verimi belirleyeceğim rakam ya da madde tükenen madde olmalıdır. Gerçek miktarı o zaman oksijen için on iki olarak yazıyorum. Bir daha söylüyorum. Kükürt ve oksijen arasında bu iki değerden on iki ve dokuzdan hangisini harcamam mümkün ona bakıyorum. on ikinin karşısında hepsini harcadığımda karşılık olarak kükürt var mı? Var. Hatta fazlası var. O zaman oksijeni harcıyorum. Oksijenin gerçek verimi yüzde verim on iki. Özür dilerim. Ne harcadım? on iki, üç, dokuz. Gerçek verim dokuz. Yani dokuz gram harcamışım. Peki teoride ne kadar harcayabilirim? on iki. Bunu yüz ile çarptığımda <clears throat> sonuç ne çıkıyor arkadaşlar? Buradan üç ile sadeleşiyor. üç kalıyor. Burada da dört. üç yüz bölü dörtten sonuç yetmiş beş çıkıyor. yetmiş beş ne demek? Bizim verimimiz yüzde olarak ifadesi demektir. Demek ki bu formülü de unutmayalım. Hangisi tükenebilir? Tükenme ihtimali var. Onu hesap ediyoruz. Artana göre değil, tükenene göre hesaplıyoruz. Yukarıda verilen denkleme göre yedi nokta iki gram su oluşması için hemen molünü bulalım. Buna göre eşit mol sayısında dikkat, yine bir eşitlik sorusu. Hangisinden, e, hangi maddeden kaç gram artar diye soruluyor. O zaman ilk evvela ipucumuz olan suyun mol miktarından başlayalım. Gördüğünüz gibi bir mol su olsaydı on sekiz gramdı. Acaba, çünkü iki tane hidrojen bir tane oksijen on sekiz gram. Acaba kaç mol ki yedi virgül iki gram diyorum. Buradan gerekli çarpma işlemini yaptığımda on sekiz x eşittir yedi virgül iki. Buradan x eşittir sıfır nokta dört çıkıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi biz sıfır nokta dört mol olarak suyun molünü bulduysak denklemimize bakıyorum, denk değil. Bunu kontrol etmekte her zaman fayda var. O zaman önce bir denkleştirelim. Şurası bir, burası üç, şurası dört, Önce karbonları saydım. üç adet girmiş, üç adet çıktı. Hidrojenlerime geçtim. sekiz. sekiz olması için dört ile çarptım. Oksijenleri buradan sayıyorum önce. üç kere iki altı, dört daha on. on olması için beş. <clears throat> Şimdi ve oluşan miktar, yani bulduğumuz ipucunu da yukarı yazalım. Kaç mol bulmuştuk? sıfır virgül dört mol. sıfır virgül dört mol olduğu an bu arkadaşlardan dikkat sıfır dörde sıfır virgül beş lazım ve sıfır virgül bir lazım. Gerekli şart. Peki eşit mol sayıda almışsak sıfır virgül beşer almışızdır. sıfır virgül beşer almışsak bu arkadaştan sıfır virgül dört mol ne olur arkadaşlar? Artar. O zaman C üç H sekizin artanı bulduk. Hangi madde? C üç H sekiz. Kaç gram artar? Dolayısıyla o da bir kere şıklardan oksijen olanları eleyelim. C üç H sekiz. Bu mu bu mu? Hemen hesaplayalım. bir mol olsaydı C üç H sekiz kırk dört gram idi. sıfır nokta dört mol arttığına göre kaç gram diyoruz. Bu sayıyı dört ile çarptığınızda yüz yetmiş altı, ona böldüğünüzde on yedi virgül altı yapar sevgili arkadaşlar. on yedi virgül altı gram C üç H sekiz yani propan artmıştır. Şimdiki sorumuz eşit atom sayısında. Yine bir eşit ama bu sefer atom. Dikkatli olmamız lazım. Tepkimeye sokuldu. Sınırlayıcı bileşen <clears throat> hangisinde bir elementtir diyor. Ben şöyle yapacağım bunu. Size de tavsiyem. Eşit atom sayısı dediğine göre gördüğünüz gibi bize lazım olan atomları bir yazalım üstlerine. Bu ar şöyle diğer renkte yapalım. Bir adet atoma bir bir daha iki adet atom lazım. Şuradan bir bölü iki çarpı ikiden bir adet atoma iki tane demir, bir tane, iki tane oksijen, dört adet atom lazım. dört bölü üç O üçten üçler gitti. dört adet atoma bir C H dörtte bir, dört daha beş adet atom var. Biz bileşik olarak değil atom olarak sayıyoruz. Buradan bir bölü iki N ikiden bir adet atom, yanına iki tane atom lazım. iki K C L'den iki tane çarpı iki dört adet atom, üç O ikiden altı adet atom gerekiyor. Şimdi olay şu sevgili arkadaşlar. Eşit sayıda alacağız. Yani her ikisinden de büyük olan kadar aldığınızı düşüneceksiniz. O zaman diyorum ki bundan da iki atom aldım, bundan da iki atom. Bunun hepsi bitti. Bir sorun yok. Burada ise bir arttı. Artan kim? Sodyum. Sınırlayıcı bileşen ne olmalıydı? Tükenen olmalıydı. Demek ki bu değilmiş. Hem sınırlayıcı bileşen element olacak. Şartımız bu. O yüzden burada sınırlayıcı bileşenimiz değil, artan maddemiz. Sınırlayıcı bileşen sevgili arkadaşlar reaksiyonda biten maddedir.
Yani biten madde element olmalı. Buraya baktığımızda dörde dört aldığınızda yine oksijen artıyor. Yani element artıyor. Bu da işime yaramıyor. beşe beş aldığımızda, çünkü büyüğe göre düşünüyoruz. Burada da yine oksijen artıyor. Özür dilerim, ozon. Yine işimize yaramıyor. <clears throat> ikiye iki aldığımızda yine azotumuz artıyor. O da işimize yaramıyor. altıya altı aldığımızda bu sefer K C L fazla geliyor. Yani bileşik elementimiz tükeniyor. K C L yetmiyor. Dolayısıyla sınırlayıcı bileşenimiz burada oksijen, burada artan madde bu olduğu için cevap seçeneğimiz budur sevgili arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bir test çözümünü de bitirdik. Bir dahakisinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.